Emel kızım, bir şarkı söyleyelim dedik, yüzümüze gözümüze bulaştırdık. Kusura bakma.
Nevşehir Belediyesi 14 Temmuz 23 Eylül 2023 tarihleri arasında Nevşehir Kalesi çevresinde gerçekleştireceği Açık Hava Sinema Günleri etkinliği gerçekleştirecek. Yeşilçam'ın unutulmayan Türk filmlerinin gösterileceği etkinliğe Nevşehirliler ücretsiz olarak katılabilecek. Nevşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından Nevşehir Kalesi içerisinde Açık Hava Sinema Günleri düzenlenecek. 14 Temmuz 23 Eylül 2023 tarihleri arasında gerçekleştirilecek etkinlikte Türk sinemasının unutulmayan filmleri gösterilecek. Saat 21'de başlayacak olan film gösterilerine dileyen tüm vatandaşlar Kapadokya Kültür ve Sanat Merkezi'nden temin edebilecekleri biletler ile ücretsiz olarak katılabilecek. Etkinlik çerçevesinde ilk film gösterimi 14 Temmuz 2023 saat 21'de başlayacak Mavi Boncuk film gösterimleri için biletler Kültür ve Sanat Merkezi'nden temin edilebilecek.
Kimseye ümit verme.